Bize başkanlık gerek. Şimdi bu iki süreç birleşmiş, aynı sorularla, aynı amaçlarla, aynı dar çıkar şebekelerini sarayın gölgesi altında birleştiren bir tek adamın 3 günlük koltuğu için 3000 yıllık tarihimizden, 300 yıllık cumhuriyet ve demokrasi yürüyüşümüzden vazgeçmemizi istiyorlar. Ben de kitabın orta yerinden açıp soruyorum. Apo mu reisçi olmuştur, yoksa reis mi apocu olmuştur? Dikkat ederseniz en apocu kimdir diye sormuyorum. Çünkü en apocu bellidir. Ben ikinci apocu kimdir diye soruyorum. Peki siz ne yapıyorsunuz diye soranlara sesleniyorum. Halen burada bu Gazi Meclis çatısı altında Türk milletini muhafaza, onun cumhuriyetini tek başımıza müdafaa ediyoruz. O görevi yapıyoruz. Yol isteyene yol, yoldaş isteyene yoldaş, ses isteyene ses, nefes isteyene nefesiz. Meclisten alınıp alınanı meclise, Türk milletinden çalınanı Türk milletine vermek için buradayız ve mücadele ediyoruz. Bu kara düzen yıkılacaksa hep beraber, bu çark kırılacaksa hep beraber, bu ödenen bedellere bir son verilecekse yine hep, hep beraberiz. Türkiye fikirlerle bölünmek isteniyorsa fikirde birleşmek. Türkiye dillerle bölünmek isteniyorsa dilde birleşmek. Türk milleti işinde bölünmek isteniyorsa işte birleşmek zorundayız. Türk milleti olarak var kalacaksak Cumhuriyette birleşmek zorundayız. İşte o zaman başkalarının yazdığı uydurma tarihler değil, Türk milletinin yazgısı, kaderi tekerrür edecektir. İstiklal ve hürriyet tekerrür edecektir. Bizim için mesele bellidir. Cumhuriyet olmazsa vatandaşlık olmaz. Vatandaşlık yoksa eşitlik olmaz. Eşitlik olmazsa adalet olmaz. Adalet gelmezse refah olmaz. Refah olmazsa barış olmaz. Barış olmazsa da demokrasi olmaz. Siz bunu bilmiyor, görmüyor, anlamıyor olamazsınız. Biz de sizin asıl niyetinizi görmüyor, bilmiyor ve anlamıyor olamayız. Benim çağrım yurttaşlığa çağrıdır.
Benim çağrım Cumhuriyet çağrısıdır. Benim çağrım imtiyazları red, eşitliğe davet çağrısıdır. Benim çağrım sana bana ayrı değil, herkese aynı hukukun uygulanması çağrısıdır. Benim çağrım senin benim doğrularım değil, sadece ve sadece hakikatin çağrısıdır. Aziz milletim, bu devlet elbette ki her türlü belanın defi için çeşitli adımlar atabilir, atmalıdır da. Lakin bir devlet başındaki belaların defi için kendi varlığını ateşe atamaz. Kendi tarihini, kimliğini, hukukunu, onu birleştiren vasıfları ateşe atamaz. Atatürk'le hesaplaşmak, Cumhuriyetle hesaplaşmak, laiklikle hesaplaşmak uğruna her türlü kumpasla Türk ordusunu, yargısını tarumar edip sonra da Allah'ım affetsin, aldatıldık diyen 23 yıllık bir secere ortadadır. Sözde birinci çözüm sürecinde askeri kışladan valiyi, kaymakamı makamlarından çıkarmayıp yüzlerce asker ve sivil insanımızın hayatına mal olan secere ortadadır. Ver yetkiyi, gör etkiyi denerek Sultan Süleyman'a dahi nasip olmayan yetkilerle yıllardır o makamda oturup bir tane Allah rızası için bir tane insanımızın meselesini çözemeyen secere ortadadır. Kıymetli dava ve yol arkadaşlarım, şimdi gelinen noktada 2010 yılında yapılan anayasa oyunuyla, 2013'te yürütülen ihanet süreci oyunuyla bize aynı soruları soruyorlar. Darbeciler yargılanmasın mı? O zaman da dedik elbette yargılansın. Peki sonuç? Yargı iktidarın arka bahçesi oldu. Sonra dediler ki analar ağlasın mı? Elbette ağlamasın dedik. Peki sonuç? Yüzlerce şehit verdik. AKP'nin kaybettiği seçimi yok saydığını gördük. Onun adına yeniden seçim ilan eden müstakbel ortaklarıyla flörtleşmelerini gördük. Sonra bize dediler ki darbeyi eniştemizden öğrendik. Şimdi bu vesayete son vermek gerek. Bize başkanlık gerek. Şimdi bu iki süreç birleşmiş, aynı sorularla, aynı amaçlarla, aynı dar çıkar şebekelerini sarayın gölgesi altında birleştiren bir tek adamın 3 günlük koltuğu için 3000 yıllık tarihimizden, 300 yıllık cumhuriyet ve demokrasi yürüyüşümüzden vazgeçmemizi istiyorlar. Ben de kitabın orta yerinden açıp soruyorum. Apo mu reisçi olmuştur yoksa reis mi Apocu olmuştur?
Dikkat ederseniz en apocu kimdir diye sormuyorum. Çünkü en apocu bellidir. Ben ikinci apocu kimdir diye soruyorum. Estağfurullah. Bugün anlaşma masasına oturduğunuz terör örgütü mü amaçlarına ulaşmıştır? Yoksa siz terör örgütü adına onların amaçlarını mı gerçekleştirmek istiyorsunuz? Söyleyin, hangisidir? Hangisi daha fecaattir? Hangisi daha rezalettir? Değerli dava arkadaşlarım, biz hakkı ve hakikati savunuyoruz. Hak ve hakikat yanında saf tutmak çok zor bir iştir. Hakikati savunmak bunca yalanın, bunca iftiranın, bunca sahtekarlığın, bunca ihanetin olduğu bir çağda çok ama çok zor bir iştir. Emperyalizmin maşası terör örgütü bize saldırıyor. Bu terör örgütünün başı olan İmralı ile diğer başı Kandil bize saldırıyor. 15 Temmuz'a kadar iktidarla birlikte yürüyen, menfaatleri çatışınca da darbeye kalkışıp milletimize kurşun sıkan hain FETÖ'cüler bize laf yetiştiriyor. İlginçtir. Bu şer odaklarına karşı tavırlı olması, onlara karşı hakkın, hakikatin yanında durması gereken iktidar da bize saldırıyor. O iktidarın ortağı da bize saldırıyor. Bunların ilişkileri de bir garip. Ya hasımken hısım oluyorlar ya da hısımken hasım oluyorlar. Sonra her şart ve fırsatta tekmili birden bize saldırıyor. Demek ki doğru yoldayız. Bu kadar hain bize saldırıyorsa biz doğru yoldayız. Size bir kıssayı hatırlatmak isterim. Bir gün İmam Şafii'ye sormuşlar. Demişler ki, fitne zamanı hakkı tutanı nasıl anlarız? İmam Şafii demiş ki, düşman okunu takip edin. O sizi hak ehline götürür. İşte bugün düşman okuyla yayını gerenlerin hepsi bizi hedef alıyor. Tıpkı 1919'daki gibi. Ne mutlu bizlere. Bunca düşman bizi hedef alıyor. Gelin Biz bunlara bir çağrıda bulunalım. Madem ki bizi hedef almışlar, bunun karşılıklı olarak hakkını vermelerini temin edelim. Gelin bakalım, gelin, bekliyoruz. Milletimize kurşun sıkan FETÖ'cüsü de gelsin, milliyetçiyim deyip ihanet sürecinin akıl hocası olan da gelsin, milli irade diye diye geldiği iktidarda millet iradesini yok sayan da gelsin. Cumhuriyeti kurduk derken Cumhuriyet düşmanlarına tebrik gönderenler de gelsin. Sevr artı projelerin mimarları olanlar da gelsin. Keşke Yunan kazansaydı diyen bir alçağı adam yerine koyanlar da gelsin. Topu gelsin, biz buradayız ve bekliyoruz. İnşallah. Size büyük bir zafer yaşatmak hepimizin boynunun borcu olsun. Bunlar Türk milletini unuttular. Bunlar Türk milletinin sesini de, sessizliğini de ne anlama geldiğini unuttular. Bunlar Türk milletinin vatanına ve Türklüğüne uzanan ellerin nasıl kırıldığını unuttular. Çünkü her şey oldular. Her kılığa girdiler. Bir tek Cumhuriyet fikrine dahil olamadılar. Bir tek Türk olamadılar. Boşuna demiyoruz. Siz hepiniz, biz tek. Siz hepiniz, biz Türk. Her zaman ve her daim.